Bir dakika, Kafalar 2'ye hoş geldiniz arkadaşlar.
Hikaye modu.
Ben Metecan, yanımda Yiğit var. Merhaba Yiğit.
Merhaba efendim.
Arkadaşlar bugün hikaye modu oynayacağız.
Mortal Kombat X'te hikaye modu. Seviyoruz hikaye.
Yani hikaye modu oynayacağız.
Bilerek yap.
Evet. İzliyoruz.
Ya bu bölümü izlemiyorum ama ya.
Millions of years ago, Shinnok, one of the Elder Gods, turned on his
Oğlum. Bu
İzlemiyorum ama
fellow
ne lan?
çok sıkıcı değil mi arkadaşlar?
deities and invaded the Earthrealm.
Tamam oğlum dur. Bu ne?
İyi ben izledim.
Adama saldır. Ananı ağlatırım. Bu ne? Oha zincir.
Raiden and the Elder Gods stopped Shinnok and
Sen git.
Arkadaşlar benim Metecan'ım.
locked him up in the Netherrealm.
Behreyn'den hadi görüşürüz.
Bu ne lan? Uy. Arkadaşlar Yiğit gidiyor.
Hadi görüşürüz, eyvallah hadi.
Others followed in Shinnok's footsteps, like Outworld's Emperor Shao Kahn, who was obsessed with conquering Earthrealm.
Balkona git sen. Balkona ferahla. Aba arkadaşlar bu 9'daki adam şey 9'da bir tane şey var.
So Raiden convinced the Elder Gods to enact the Mortal Kombat tournament as a way to even the odds, give Earthrealm a chance.
Arkadaşlar Mortal Kombat 9'da isterseniz onu da çekebilirim. Like atın. Onu da çekerim. 9'daki o son adam.
For generations, Shao Kahn followed the Elder Gods' rules.
Bu ne? Ananı ağlatırım diyor.
The war moved to the arena, where he sent his toughest fighters to challenge Raiden's greatest defenders in Mortal Kombat.
Burada bir tane sokak var. Tövbe. Bu kılıcı senin götüne sokarım.
2 years ago, we beat him.
Benim adım Meytacan. Seni ananı. Oğlum bu gerizekalı bir şey olmaz ki.
But Shao Kahn wasn't Raiden rules.
Bir tane koyarsan uçar. Daha vuramamışım şuna bak.
He violated the rules of Mortal Kombat and invaded Earthrealm.
Aba polisler. Polisçikler. Sıkınlar onlara.
Most of Earth's defenders, friends, were killed, turned on the evil undead lords.
Kullan ölmüş. Bir şey ölmüş. Şu ölmüş. Bu ölmüş. Siz John Cena. <laughs> Aha John.
Despite the odds, we stopped Shao Kahn's invasion.
Aa artık bunun kurallarına uymayacak lan. Aha çek. Aha. Aha taş tuş kırılıyor. Oo kırılıyor.
As punishment,
Aba kırılıyor kırılıyor kırılıyor.
the Elder Gods destroyed him.
Maşallah maşallah maşallah. Maşallah maşallah. Ana adamın ağzına bak. Oo, ana gitti lan adam gitti.
We thought the long nightmare was over, but it turns out that Shinnok had been manipulating events.
Arkadaşlar elimde beyaz bir mal yuvarlak.
Shao Kahn's invasion,
Arkasında bir geri zekalı var. Adamın gözlerine bakıyoruz.
all part of Shinnok's plan to escape the Netherrealm and resume his war on the Elder Gods.
Adamın gözleri parlamaya başladı galiba arkadaşlar. Aha parlıyor. Allah bismillah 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 bismillah. Dabbe zannettim lan. Arkadaşlar gözüm gitti lan. Allah gidiyor göz. Uy o neydi be? Evet ne oldu? Ana mermiler var. Bir şeyler sıkıyorlar. Koşun koşun koşun. Kim koşuyor? Ana zombi. Uy gitti. Beyin gitmiş. Koşun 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 koşun. Sağdan sola sağdan sola. Erkekler sola bayanlar sağa. Allah adam gitti. Allah o da gitti. Allah o da gitti. PGM bu adam uçak çekti evlenmek. Sık anasını satayım. Sık. Sık. Aha. Arkanda bir tane sımık var.
Aa, uy, gitti. Adamın kafası gitti. Bir şey yapacağım mı la? Oğlum niye öldürdün? Bir şey yemeyeceksin. Günah la. Sıkın sıkın. Oy, delik deşik oldu. Sıkın. Bunlar kim? Uuu, helikopter gücü. Birinci oyuncu. Johnny Cage. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Benim adım Metecan. Benim adım da Göt. <laughs> Senin adın ne? Adını söyle bakayım onlara. Benim adım Deadpool. Tamam. Hadi ben duyuru yapayım. Selam aleyküm. Benim pipim de var.
From there we access the portal to Raiden's Sky Temple, where there's an angry former elder god and devil waiting for us.
Şimdi burada ne yapmaya çalışıyor? Bizim amacımız ne arkadaşlar?
Magic swords. The world has changed. For the worse, if we do not expel Shinnok from Raiden's temple. He means to poison Earthrealm's life force, the Jinsei. And we're not going to let that happen. Kenshi and I appreciate the Major allowing us to join you. We're happy to help kick Shinnok's bony ass back to the Netherrealm.
Aha bir şey patladı. Bakın lan, aha bir şey patlıyor. Koş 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 koş. Gitti Allah. Allah gitti. Oo ateş gitti. Aha o da gitti. Ne oluyor ama? Allah. Uy, adam kafası karıncalandı. Ay! Dur oğlum. Adam kafası karıncalandı. Ay.
Arkadaşlar geldi.
Dur en heyecanlı yer. Aha. Aa Scorpion geber. Ana gebermiyor. Ölüyorlar. Hayır. Ay ay ay.
Gel. Bana geldi.
Allah gitti kör adam. Aa karaya basıyor. Geri attı hıyır diyor. Burada hıyarlar yer yok. Allah bu tekmeyi. Ha galiba ikisi falan basacak arkadaşlar. Allah sen kimsin lan gerizekalı.
Ben
No. Al al al. Oğlum bir sus ya. En heyecanlı yeri. Uf kafasını vurdu. Ana bıçak. Allah geliyor. Allah belanı. Allah belanı. Aa geberecek. Geberecek. Allah geberti. Allah belanı. Gebertme lan. Allah belanı versin senin. Peygamber bıçak çektik lan sana. Adam gitti. Oğlum adam gidiyor lan. Adamın. Of. Aha birisi geldi. Lütfen bizden olsun. Ah.
Biliyorum ya.
Sub-Zero. Ne haber?
Hero.
Kardeşim. Sub-Zero suratı sapsarı. Ana. Oğlum. Ana kafa doldu. Uy kesin şunu şey yaptı. Allah ceset atıyor bana. Allah bela. Oo bacaktan sonra. Uy kafa at lan şunu. Sub-Zero arkadaşım niye bana saldırıyorsun? Allah. Tuttum lan onu. Gerizekalı bana mı kıracaktın lan? Cemze vurdum. Oh, oh, oh. Ha. Allah arkadaşım tekme attı. Arkadaşım düşme.
Allah bela al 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 al. Al. Ne oldu?
Nerede?
Aha arkanda Scorpion var. Allah bunu al. Çikine <laughs> vurdum. Al. Hadi gel bakalım. Al. Ha, gidiyorsun eyvallah. Çing. Aha gitti adam. Sen de varım oğlum. Allah'ım bunu. Aa, adam, oğlum adam gitmiyor. Adam sıkıntı var. Gel Allah belanı. Atladı lan. Adam ne oldu dedi lan. Aha gidiyor.
No! No, no!
Karı gitti.
Karı gitti. Bum bum bum.
Sonya gitti mi? Sonya mıydı o?
Şaka arkadaş.
Koş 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 koş. Allah ödüm patladı.
Tek bir şaka.
Getting a little ahead of yourself, aren't you?
Ne diyorsun lan?
Uç.
Al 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 al. Of. Uf, çeni kırdım. Of, bunu kırdım al.
Güzel kırıyor.
Hı? Pilim düşük.
Ve buna benim kanka.
Hı? Ne?
Vereyim mi?
<laughs> Yok. Alayım mı seni gece düşelim ballara.
Gidelim mi?
Oh oh. Allah. Düşün.
Yani bakalım buraya. Altın veririm.
Allah bunu. Oh, çok güzel vurdum arkadaşlar. Aha bir şey kırdı. Allah belanı versin. Allah seni kahretsin. Bana gelen. Al. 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 Al.
Happens to everyone. Thank you and good night.
Hadi git. Aha adam canlanmış. Al. Adam git. Adam. <laughs> Al. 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 Ya hayır koruma yaptı ya. Al. Al ya git. Koş. Oh. Yere yapıştı beni. Arkadaşlar şey istiyorsanız hızlı koşmayı. Onu diğer arkadaşlar hızlı koşmayı söyle. Arkadaşlar hızlı koşma. Lan bir sus. Arkadaşlar hızlı koşmayı ben söyleyebilirim. Ama şartım var. Şartım da like atın.
Like ve abone bekliyoruz.
Evet.
Bir de yorumlarda video yapalım.
Bir de kanalımıza destek olursanız bayağı bir sevindirirsiniz beni. Ya da sevin.
Hem destek olursunuz hem YouTube olursunuz. Bak kamera verir size. Dur.
Ay örümcek zannettim şunu. Ay tipini. Alayım mı seni gece düşerim ballara. Adam tekme atmaktan vefat etti. Hiç tipin değişsin geri zekalı.
Gotta get back to the chopper.
Koç koç. Hı.
Sonya, get out!
Sonya geliyor. Allah dondurdu. Iy. He? Tamam. Ne?
Sub-Zero.
Ha tuşa basacak abi. Hadi levye. Aha levye. Hadi vur. Allah vuruyor. Uf gerçek. Uf. Allah hadi hadi. Oh yenime. Of. Çok güzel vurduk. Huhu, kendinden geçti.
That was unpleasantly cold.
Sen de öleceksin diyor galiba. Tipine bak, tipine şunun tipine bak. Saçını kestir biraz. Oh ne vuruyor lan?
X-ray yaptı galiba.
Donmadım. Donmadım. Arkadaşlar. Allah dondurdu beni. Al. Oh yes.
Arkadaşlar bu arada yarın tatil.
Evet, okul tatil. Bu için bize tatil yani.
Liseliler öyle.
Yani liseye evet tatil. Sonya get up the hey George get out the way.
Oo, evet. Burada sıkıştırdın onu. Bak oldu.
O adam motoru atabilir. Attı bile.
Dedin attı bak.
Oğlum şu kumandayı al, düşüyor ikide bir ya.
Açtı adam.
Al, koruma yaptı. Tut şunu. Oynama. Oynama. Oğlum boş yere konuşmuyordu. Al sana trafik lambası hediye kazandım. Oğlum koruma yapıyor. Sen kime vuruyorsun lan? Aha dondum. I believe I can fly.
Öleceksin ha.
Öleyim. Ölürsem de şerefimle öleceğim. Pezevenk. Al. Pezevenk.
Şey,
Donamadım. Fake attım herife. Asla ölmez. Allah. Yumruğum kaldı lan havada.
Vallahi o mal ki.
Daha beni yenmesi için biraz var. Havada dondum öldüm. Benim taklidimi alayım. Oo bir şey attım. Alev topu attım.
X-ray kanka.
Al. Bilmez olur muyum ki? Al. Al şunu.
Öleceğiz geberse X-ray ne yapsın?
Çok güzel vuruyorum. Adam niye öldün lan?
Yerden yere sekti.
Yerden yüksek oynayalım mı? Hadi oynayalım. Bak. Ben şimdi sana yumruk atacağım. Yerden yüksek. Yiğit sana demedim, merak etme. Arkadaşa dedim. Arkadaşlar bunu gittikçe koruması azalıyor ya. Neden çözerim? Yani vuramadım. Al. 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 Hı? Arkadaşlar bazı
Bir vurdum ölecek dedim öldü. Bak gördün.
sözüne gelip sen de gönül sende bir güzel ye.
I liked it better when you fought on the same side.
Ağzına sıçarım. Duydunuz mu?
Lan oğlum ne diyorsun?
Duydunuz mu?
Aa Sonya gel bakayım aşkım, iyi misin?
You okay? We fared better than the Add him to the list of things Shinnok will answer to.
Benim gözüm kapalı. Ağzına sıçtım ben seni. Kanka birazdan GTA videosu çek. Arkadaşlar arda arda bir sürü video çekiyoruz. Onu da belirtmiş olayım değil mi?
Ha.
Birazdan da GTA 5 çekeceğiz.
Ama ben oynayayım ya.
Ne diyorsun Yiğit?
Ben oynayayım.
Sus! Gel bir şey diyeceğim.
Anlamasın ya. Arkadaşlar biz Yiğit'le online oynayacağız. Ama biraz yani bir 10.000 abone olursanız, çok uzattım biliyorum ama 10.000 abone olursanız Yiğit'le online oynayacağız.
Şaka. Hep şaka.
Arkadaşlar.
Tabii ya. Arkadaşlar bir ikimiz değiliz, bir daha söyleyeyim, biz ikimiz değiliz. Biz ikimiz değiliz.
Bir ikimiz fidanı güler açar dalı yık. O adamın içine diyor. Uuu gebertin lan. Uf, Allah kafalar. Allah. Ay ısırıyor ısırıyor. Lan sen kim ısırıyor lan? Uf soktu. Allah Allah bela ölme. Raiden ölme Raiden. Raiden mıydı? Raven ölme. Ne var yana? Raven uyan çabuk. Raven.
Ya.
Raiden, you must refortify the portal's defenses below.
Tamam.
No, Fujin.
Videoda
It is too late.
Hı hı. Geliyorlar. Aa gitti. Hı, tam eşitlendi.
The mighty gods of Earthrealm.
Neresin lan burada sarı kafa? Seni ananı ağlatmaya geldim.
Be gone! Surely you are pleased to see your friend.
Yardımcılarımı tanışın mı dedi? Aa bunlar şey Mortal Kombat 9'dakiler adamlar. Mortal Kombat 9'daki adamlar.
You abandoned them to their death.
Var mı ki?
Yok bunda yok, bu oyunda yok.
I return them to life.
9'da vardı bunlar. Ben oynadım 9'da.
One you will soon share, and my lord himself shall
Eski PS3'ümde.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
witness your fall.
Bütün her şeyi
Koşuyorlar.
gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bütün her şeyi.
Arkadaşlar onların ikisi çok fena gitti.
Bunu tutmaya bak ya.
Ama ben çok seksiyim. Aha. Aha Jax bu.
Ne?
Jax.
Çekme.
Bak Jax dedi adam. Aa. Bu da 9'da vardı. Bu.
Jack.
Oha Texas onunla mı savaşacak? Hı. Hı. Hı.
Tek başına alacak bakalım nasıl.
Hı. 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 Hı.
Bu ne? Bu kim?
Sub-Zero.
Zero.
Sub-Zero. Oh. Çok güzel koydu. Godo. Pardon. Al al. Oh. Al lan bunu da tut. Karoli. Karıya yardım. Oha kafasına baksana Sub-Zero. Uf uf. Biraz dur be anne. Başımın etini yedim be. Çok anlamıyorum.
Millet gezip tozarken evde kitap mı okuyayım ben?
Yani al.
Evet.
Yani dedim de al. Kafa tutuyorum sana al. Oğlum ya çok kötü bir şeyler yapıyorum. Biraz dur be Jackson. Jackson yersin de. Oh. Ölüyorum arkada oh.
Bir teyze teyze.
Oh oh. Teyze bir bakış atmışsa, gelip de yerimizi kapmışsa.
Ah bunu koymuşlar.
Gözler koltukta.
Buru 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 buru.
Gece gölgenin rahatına bak bir de dön karşımın ne yap?
Şunun haline bak be.
Hayır. Hayır yine vurdu yine vurdu. Ne haber lan? Taşıyamıyor tut tut. Al.
Bizim oğlanın rahatına bak bir dedim.
Al. Oha tekrar.
Babasının haline bak be.
Oha.
Ne dip tarafı saracaksa hala.
Seni arayacağım. Sen kızlara bak. Kartına koymuş çantasını.
Yaptığına
Vaktini sürmüş kafasını. Hiçbir gideri yok ama belli ki demiş hiç baba.
yok ama belli ki çekmiş babasına.
Baktığına aldı güya kankası.
Aldı dünya kankasını Sattı kankasını.
Güya güya. Al.
Acık geldi bunu.
Ha, oh. Al lan bunu da.
Ne? Hadi sanma bana.
Şu kafayı da vuralım.
Yuklamam kimin umrunda. Anlam geçiyor havada.
Atmayanlar burgerda.
Tanrılarla huzurda.
Yavaş dur Zeki amca. İnan ki herkes bu durumda.
Ahtak
Yerimiz uyusa verirdik yaz okuluna.
belki yazıkında. Ay ben böyle okulunda.
Okuluna grisinde.
De okulunda.
Notunun da günlerim meşabusta.
Günlerim böyle.
Geçiyor bak benim usta. Yüz geçidinin üstünden, üstüne düştüm üstünden. Üstüne üskün küskünden. Çok kızı süzdüm ben. Teyze bir bakış atmışsa, gelip de yerimizi kapmışsa, aklını yollu kalmışsa, gözler koltukta.
Gözler koltukta.
Aha, X-ray. Yuhu, ölüyorum, oley. Aa.
Sanmadım. Yansın geceler senin sözün.
Gece gölgeleri rahat. Yağsın geceler, pelince sırada, bitince paralar neredeler? Hepsi bir hayaldi, hepsi bir rüya. Manitanın ne işi var lan bu kroyla? Bitmiyor merhabası, taş gibi manitası.
Belki belki geceye akar ama türlü belki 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 takdirir belki belki bak de dur.
We're gonna fix you someday.
Adana, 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 Adana çocuğu, bu hayatta güzeli. Mahkemeye gidip ifade verelim.
Well, nice seeing them again.
Mantayı Allah ben çok severim. Çok severim. Mantayı çok severim.
Dur.
Sonya.
Sonya ne oldu aşkım? Ben sikildim evlat. Koşun. Koşun aman koş. Koş koş koş.
Kanka geçilmiyor mu? Geçilmiyor mu?
Geçili. Ben bir malım.
That the elevator?
Ben bir malım.
Yes, the elevator.
Ben nece oyuncak kılıçla götümü alıyorum. Oğlum senin götün kıçında ya.
Central contains the souls of my ancestors.
Benim kıçım nerede? Vücuduna bağlı. Vücudun nerede? Pıçında. Pıçım nerede?
Hurry the hell up.
Kıçında.
Kaçın nerede kaçında?
Aa sıkı sıkı. Allah Allah. Bir şeyler geliyor galiba.
Helikopter.
Aha bir şeyler buldum. Ya.
Ne mi?
Bakın. O ne lan? Aha geçit. Al çok elleme, çok gidelim.
Going up.
Gidin. Geliyoruz. Allah Allah.
Go on. You guys stay here.
Siz gelemezsiniz. Gidin C4'ü kıçınıza patlatın.
Close the door.
Tamam efendim. Hadi gel bunu kıçımıza patlatın. İki tane var. Hadi gel. Huhu, çok eğlenceli olacak. Alın bunu da. Hayret. Bunu kıçına sok. Aa yürüyün. Yürümeye çalışıyorlar.
Gece akar damatımın
Oha adam hiçbir şey olmuyor. Kanka adam hiçbir şey olmuyor.
Valla.
Ha ha hadi ya.
Ben bu olsam kanka bunu çekerim.
Yani.
Aduket.
Arkadaşlar bizi bir de günde ya 1 ya 2 ya 3 yapacağız. Maksimum 3 yapacağız arkadaşlar, değil mi?
Evet olabilir.
Ah.
You see it now,
Kumandaya basma. Ama basma oğlum ya.
Neye?
Your legacy.
Neye basıyorsun sence?
You poisoned their hearts with
Kumandaya gidiyorum, ben gidiyorum.
Nereye?
hope.
İçeri çık.
Tamam arkadaşlar Yiğit gitti.
And what do you offer? The same as you did millennia ago, when you betrayed your fellow Elder Gods and attacked Earthrealm.
Anca gidersin gerizekalı.
We stopped you then, imprisoned you in the Netherrealm.
Ne oluyor şimdi?
We will do so again.
Aduket yapacağım.
Remove the shadow from the light.
Senin aduketin bana kıçıma yeter.
The shadow grows. The legacy of life is death, Raiden. My followers and saints, they fight for me.
Adam bir şeyler oluyor gerizekalı. Allah. Allah Allah. Uy uy. Allah soktu.
Allah vur vur. Balkona çıkamazsın kanka. Kuşlar var.
Arkadaşlar geri geldi. Geri.
Kulağını tak geri gelmişsin. Oh, Allah suratı.
Geri geldi gel.
Allah. Oh. Oh.
Geri geldi geçti. Geri geldi geçtik.
Puçing. Allah belanı. Oha, bunları nasıl duydu?
Kimden geldi bilmiyoruz. Kocaman. Ay.
Kanka bir ses geldi salondan.
Oh, I will.
Belki yoktu.
Ha?
Belki yoktu.
Dabbedir mi? Berke midir? Allah rahmet eylesin. Allah. Aa, onlar kötü adam yapıyor. Hayır hayır. Allah gidiyor. Allah öldü. Öldü öldü. Hayır hayır. Oo, kim vurdu arkasına? Of, çok iyi vurdu. Allah belanı vermesin. Allah iyiliğini versin. Ha.
Oh, sorry, ma'am. Didn't see you there.
Üzgünüm partinize geldim diyor. Sen ne cüretle geldin diyor.
How dare you?
Hava atma lan. Hı? Aa, gitti herif. Aha. Diğer renk oldu. Allah belanı. Huu. Mermi bitti. Çıplak el. Hazır mısın diyor. Tabii ki de. Her zaman diyor. Oh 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 oh. Oh mis. Oh gitti adam. Ah kız gitti. Ve tek oldu demiş kanka. Bunun gücünü alıyor.
Gücüne bak.
Aa, şimdi ona atacak gücünü. Aha, adam yeşil oldu. Gel yetiş amına kodum. Puçink Allah belanı. Yeşilim.
O ne demek şimdi? Arkadaşım oldu.
I'm not sure what just happened.
Berat biliyor mu?
İhanet ne?
Berat kanka, bu videoyu izliyorsan seni çok seviyoruz. Yani ya yanımızda Berat var ya apartmanın.
Veren? Ha.
Oh.
Evet izliyorsan
Melek de izliyordur kesin arkadaşım.
nereden biliyorsun?
Bilmiyorum, izliyordur belki de. İzlese çok iyi olur. Görür bizim.
İzliyorsanız like atacaksınız, abone olun.
Yani arkadaşlar sonradan haberiniz olsun. Kanka bu videoyu bitirince dinlenelim, tamam mı?
Ya bir dur ya. Of, dikkatim dağıldı ya. Uf, arkadaş ya.
Bana kızma ben.
Puh.
Seni bana diyor. Onda dam.
Oğlum bir koruma yapma gerisi. Ben niye gücümü harcıyorum acaba? Salak mıyım? Adamın ağzını ıh diye açıyor. Yürü git. Al lan bunu. Bana yapamazsın bunu. Allah. Aduket çekiyor adam.
Bam bam.
Allah. Allah. Of. Allah bana vurdu. Allah yere attı. Allah. Gülme lan, sana girsin o gülme lan. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Değil mi?
Farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın.
Hoşçakalın.
Ve bay bay. Like, aboneler sayıları, yorumları bekliyoruz. Hadi eyvallah.